Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye'de Altın Kupa ceket giyen dördüncü kişi dün akşam belli oldu ve sonunda nihayet gerçekten verdiği emeğin, becerisinin, yeteneğinin karşılığını dün akşam Çağatay aldı ve ceketi giyen dördüncü kişi Çağatay oldu. Dört kare as mı diyoruz? Baktığımda ben balkondakiler ve Çağatay da girince orada kimse alınmasın ama zayıf halka olarak Kıvanç'ı görüyorum. Kıvanç'ın bu süreci kaldırabileceğini veyahut da Kıvanç'ın o dinamikleri kaldırabileceğini sanmıyorum. Yarı final haftaya cuma, cumartesi günü, cuma günü bir kişi finalist olacak, cumartesi ikinci kişi finalist olacak ve haftaya pazar akşamı Altın Kupa'nın şampiyonu da belli olmuş olacak. Şimdi güne geleceğiz, konuşacağız ama başlıkta şunu söylüyorum. Altın Kupa diye başlayan serüven altın prestij olarak sonuçlanmaya doğru gidiyor. Bir nebze de öyle oldu. Son yarışmaya dün akşam baktım, puanlamalara baktım. Tamamen kişilerin işletme sahipliler, vizyon sahibi oldular. Sosyal medyada takipçileri var. O insanların buradan altın kupa serüveni altından çok da ezilerek, büzülerek gitmemesi için bazı kişilere fazlasıyla puan verdiklerini gördük. Ama özellikle de şuna değinmek istiyorum. Çağatay'a değineceğiz, konuşacağız. Serüveni konuşacağız ama bir Kerem var. Ben şöyle bir şey söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Geçen sene de yaptılar, bu sene de yaptılar diye üstüne basarak gidiyorum. Tebrik ediyorum Kerem'i. Duruşuyla, yaptığı yemekle, el lezzetiyle, her şeyle konuya da geleceğim. Kaybeden olmamıştır. Orada baktığımızda emeğiyle, bileğiyle şeflere rağmen ceket giyemese de olabilir. Bence Kıvanç'ın yerine Kerem olsaydı, işte Çağatay, Kerem, Sergen ve Hasan dörtlüsü çok daha merak uyandırabilecek bir durum varken ama Kerem'i ceket vermediler. Kerem kaybetmedi. Kaybeden o 3 tane kendini şef sanan kişi Kerem kazanmıştır. Gönülleri kazanmıştır. Samimi olarak kazanmıştır. Ben böyle görüyorum. Ben ideolojik olmadığımı her zaman söyledim ama sevdiğim, değer verdiğim insanlar da var. Onlarla ilgili eleştirmelerim var mıdır? Geçen sene şimdi bana diyorlar ki sen Keremcisin, ben Keremci, Meremci, Ahmet, Mehmet. Burada değiliz. Geçen sene finalde de Kerem'in yaptığı şeyler eleştirdiğim, finale giden yolda çok eleştirdim. Bu sene de eleştirdiğim şey vardır anlatım, hitabet konusunda ama bir yerde de eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bunu da konuşuyoruz. Günün başına geliyorum. Şimdi Çağatay'ın ceket giyme serüvenine geleceğim. Çağatay seven fanların ideolojik olarak at gözlüğüyle baktığını ispatına da geleceğim.
Hiçbir Çağatay eleştirisini kabul etmeyecek kadar tamamen gözleri kör olmuş bazı insanlar var. Onlara da laf etmeye geleceğim. Çağatay'ı her zaman dedik. Ben Çağatay'ın sezonun başından beri videolarımı izleyin. Sonlarda girip de ahkam kesmesin kimse. En başta girdiğinde bile takip edilmesi gereken iyi bir yarışmacı olduğunu en baş o 5 dakikalık sürede bile, üçlü elemelerde bile, kadroya girdiğinde bile söylediğimde hatalarını da elbet söyledim. Hataları söylerken biz kötü insan, doğruları söylerken çok iyi insan olduk ama ben her zaman haklı çıkıyorum. Her zaman dediğim gibi Çağatay yetenekli insan, Çağatay başarılı, donanımlı bir insan. Çağatay'ın sorunları var, Çağatay'ın dinamiklerinde sorun var diye söylediğimde ben haklı çıkıyorum. Bak Çağatay ceketini giydi. Hak etmedi, sonuna kadar hak etti. Ama konuşacaklarım var. Bazılarına söyleyeceklerim var. Somer'in kıyafetiyle başlıyorum. Abi o ne ya? Sanki Amerika'nın o Trump'ın adamıymış gibi. Zaten Somer o Amerika Johnny'li askerlere de benziyor. Giymiş bir kamufle bir takım. Sanki Maduro'yu kaçıran ekibindeymiş gibi, Maduro'yu halletmiş, teslim etmiş de Türkiye'ye geri gelmiş gibi bir kıyafet. Bazı kıyafetin inceliğine bakıyorum. Eski basma perdeler gibi kıyafetler. Adamın ben dedim ya, her zaman söylüyorum, Image Maker'ı çok merak ediyorum. Kendi mi seçiyor bilmiyorum ama mutlaka bir Image Maker var. Salaş giyiniyor ama dün giydiği kıyafetleri orada sanki şef değil bir Amerikan askeri gibi, bir Johnny gibi geziyordu. Fuleli bir adam olduğu için de çok da benziyor. Şimdi yarışmacılara sordular. Şimdi ben şunu anlam veremiyorum. Tabii bak Kerem'i de eleştirmiştim. Orada Ayaz dün diyor ki işte diyor yani bu, ben Ayaz için buraya kadar yeter dedim. Bundan sonrası Ayaz'dan çıkmaz dedim. Çıkmadı zaten. Dün de konuşurken aklı iş yerindeymiş. Şimdi işin son noktasına yumurta şeyin kapının ağzına gelince aklım orada muhabbeti olmuyor. Buraya geldiğin zaman buradasın. En son yarış biterken ben buraya her zaman yarışmaya geldim. Buraya hep yarışmaya. Başta ne dedin? Aklım iş yerinde. Bahane üretmesin kimse. İyi insan. Ayaz'da başka insanların söyleminden kendine yön biçtiği çok taklitleri var. Çok taklitleri var. Hele ki All Star zamanı hatırlayın. İyi çocuk ama kendini geliştirirken başkalarının söylemleriyle kendine puzzle yapmaya çalışıyor. Hayır, özünde neysen o. Başkasının iş yeri, dükkan kafasında olup da kendini veremediği olabilir ama sen öyle değilsin Ayaz. Kimseye benzeme. Sen doğal bir insansın. Şimdi Kerem'e geldik. Bak Kerem'i ben genel olarak yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Kerem'e Mehmet diyor ki, şimdi günün başında konuşuyor, Mehmet kıvırıyor. Oryantallikte master yapmış 3 kişi var karşımızda. Yiyorum yiyorum daha çok yemek istiyorum diyor. Kerem'in bir önceki gün tabağı. Avrupa mutfağındaki yaratıcı tabağı. Tamam mı? Dün yani Yemeği yiyorum, tabağı yiyorum. Kerem'in tabağını diyor. Yedikçe daha çok yiyesim geliyor. Çok güzel yemek diyor. Ulan Mehmet, ulan 6,5 Mehmet. Bir gün önce öyle demiyordun. Yemeği bize satamadın diyordun. Ulan ticarethane mi orası? Sen müşteri misin, şef misin? Orası gurme yeri veya başka bir şey mi? Ticarethane değil ki orası. MasterChef Türkiye. Çok kıvırıyorlar. Oylamada bir başlıyorlar, metiye düzüyorlar. Metiye düzdükleri tabağı görüyoruz. Beteri olan tabağa metiye düzdüğünden daha fazla puan veriyorlar. Bir denge dedim ya, MasterChef Altın Kupa çıktı. MasterChef Altın Prestij Kurtarma yarışması oldu. Yarışmacılarla ilgili. Tamam mı? Dün de orada Kerem ikinci tabak. Bak. Tamam mı? Saray mutfağı. Kerem tabağını yapmış. Bak herkes yapmış. Kerem tabağını yapmış. Getirmiş. Abi. Tabağı sıyıracaklar. Tabağı yalacak Somer, Mehmet falan. Geldi yine Mehmet'ten bahaneler. Kerem'le ilgili bahaneler. İşte tabağa dokunmalıymış. Tabağa modernlik veya bir farklı şey katmakmış. Ulan Mehmet sen Bolu'nun bilmem ne lokantada bulaşıkçı olarak başla ama adam Amerika'da Michelin restoranlarında sous şefti. Hadi onu geçtik. Emeğe saygımız da var, tamam mı? Eleştiriyorsun. Bir gün önce adamın yaptığı yemeği satamadın diye adamı geri plana itiyorsun. Mehmet Yalçınkaya sen Kerem'i kıskanıyorsun. Kıskançlıktan kabız olursun. Basurun çıkar, haberin olsun. Tamam mı? Böyle şeyler olmaz. Bu saygısızlıktır. Hani hazımsızlığını kelimelerle örtemezsin Mehmet Yalçınkaya. Somer Sivrioğlu Danilo'da. Orada Kerem'e bir gün önce tabağını satamadın diye bir züğürt tesellisi bahane ürettin. Dün de adam tabak getirmiş. Et var, ayva var. Ayvayı yiyip kiraz tadımı almak istiyorsun. Hani fusion etkisi hani var da Cem Yılmaz'ın dediği. Bunu böyle yiyorum ama bana şey gibi gelmeli. Başka tat. Ayva gibi yiyorum ama kiraz gibi gelmeli tadı. Ne demek istiyorsun Mehmet Yalçınkaya? Bahane üretmek için parçalıyorsun kendini. Adam tabak yapmış. Sen 10 numara adama şunu diyorsun bak, dolaylı olarak şunu söylüyor Mehmetçi. Sen burada buraya fazlasın Kerem. Sen burada yarışmana gerek yok. Sen kralsın diyor da bir yerde de kendini fazla ezdirmemek istiyor. Tabakta diyor, tabakta ne olması veyahut da neyi anlatamıyor zaten. Bahane içinde batıyor, patinaj çektik de çekiyor. Tabağı yiyorlardı. Tabağı yiyeceklerdi ya. Ağızlarından akıyor böyle keyif. Yedikleri tabakta. Adam yapmış, saray mutfağına yorum katmış. Ayvayı koymuş. Ayva yiyeceksin, kiraz tadı gelmez.
Ulan saray mutfağı. 500-400 yıl öncekinin saray mutfağı. Günümüzün mutfağına yorum katarsın, modernlik katarsın da saray mutfağına ne kadar katabilirsin? Saray mutfağı ya, saray mutfağı. Kalıp. O yanındaki gözlüklü var ya, çarpmak Türk. Mehmet Yalçınkaya, Danilo denen lavuk. Geçen sene Sütlaç'a yorum katmaya kalktı. Geleneksel sütlaça rezil etti. Saatlerce masterclass veriyormuş gibi anlattı. Beş para etmez bir şey, rezil oldu. Bütün herkes de alay etmişti. Lan siz kendinizi orada şef diye size Acun Ilıcalı bir ünvan vermiş. Yorumcu şef. Fazla abartmayın kendinizi. Fazla abartmayın üçünüz de kendinizi. Hakkaniyetli ol. Yine Kerem'e bir bahane buldu. Bulacak abi, bulacak. Kerem'e yine bahane buldu. İkinci oyun Kerem 23 puan aldı. Abi Dilara'nın tabağında ne vardı? Ne vardı Allah aşkına, ne var? Bir küp böreği gibi şey yapmış. İçine et koymuş. Gazozundan şey. Dilara 24,5 puan aldı. Arkadaşlar. Ve 45,5 puanla bitirdi. Alamadı. Almamalıydı. Sonuna kadar baktığımızda Çağatay hak ediyordu. Çağatay olmazsa mutlak surette Kerem olmalıydı. Dilara'yı geç. Dedim ya, tamamen prestij, altın kupa, altın prestij sezonu gibi bir şeydi. Dilara zaten hiç bile tokalaşmadan bastı gitti. Saygısız. Hedef belli. Ceket giymeyi geçsen hava atmanın peşindeler. Dedim ya, Kerem'i hazımsızlar. Kerem'i övüyorlar. Kerem'in karşısında ezildikleri belli bu şeflerin. Kerem gibi bir donanımları olmadıkları da belli. Ben Kerem özelinde konuşuyorum. Öbür yarışmacı herkes kendine özelliği var ama ben Kerem ve şefleri konuşuyorum. Kerem ezmiştir onları. Duruşuyla da, efendiliği de, soğukkanlılığıyla kimseyle lay lay lom ele kıça parmak yapmamıştır. Elense yapmamıştır. Tamam mı? Şov yoktur onda. Yemek yaparak Kerem 3 tane şef denen kişileri çatır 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 ezmiştir. Ve zorlarına gitmiştir. Bahane bularak adamın yemeğine. Hani yemeğin lezzetsiz diyemediler. Şu sos, bu sos fazla olmuş diyemediler. Bir gün dediler ki yemeği satamadın. Bir gün dediler ki yemekte bir dokunuşlar bekliyorduk.
Yani ayva koy, biz onu koç billuru gibi hissedelim. Bunu mu istiyorsun Mehmet? Sen ne yapıyorsun ki? Sen ne yapıyorsun? Yemek getirdiğinde, şefler yemek getirdiğinde kağıttan okuyor adam. Kağıttan. İyi bakın arkadaşlar. Şefler dediğiniz 3 kişi yemekler geldiğinde kendi yemekleri diye diyor. Kağıttan bakarak yemeğin birçok detayını kağıttan anlatıyor. Ulan bir insan yaptığı yemeği kafasında hazırdır her şey. Çatır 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 anlatmaz mı? Ben ne bu şeflerin çok gördüm ben kendi yemeğim diye getirip de food team'in getirip de şefin orada kendi yemeğiymiş gibi anlattığını. Halbuki kendi yemeği falan değil. O ekibin çalışması, yaptığı yemek ama önde şefler duruyor. Ünvan onlara veriliyor. Ay. Helal olsun Kerem'e. Helal olsun Kerem'e. Duruşunu hiç bozmadı, hiç tavır da yapmadı. Efendilikle tokalaştı gitti. Bak Dilara'ya bozuldu. Sen Dilara kimsin ya? Dilara sen hiçbir zaman, Dilara'yı niye bu kadar şişirdiler onu da anlamadım. Az kalsın dedim Dilara'ya mı veriyorlar? Eyvahlar olsun dedim. Yer gök inler. Hazır İstanbul hava soğumuş, gök gürlüyor, kar yağdı falan filan. Anam avradım olmasın var ya, o MasterChef'in programına neler yağardı var ya yorum olarak. Dolu bile yanında halt kalırdı. Dilara çıksaydı eğer Çağatay değil de. Sinirliyim. Şeflere sinirliyim. Ya bari oynuyorsunuz. Senaryoya göre oynuyorsunuz. Bari biraz izleyiciyi düşünün kardeşim ya. Hakkaniyetli olun. Bu kadar da olmaz. Şişirmeyin bu kadar puanları ya. Dilara'nın yaptığı tabak Çağatay'ın tabağın yanından geçmez. Kerem'in tabağının yanından geçmez. Hadi Ayaz'ınki veyahut da Barbaros'unkini bir nebze konuşabiliriz. Hayret bir şey ya. Ne çıktı? Saray mutfağı, Osmanlı yemekleri. Şurada şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Danilo denen çakma Türk, o yarım elma, bir önceki etapta Avrupa mutfağı ya, ne anlattı böyle girişken işte ne geliyor falan, ne var bugün diye şey yapıldığında gastronominin beşiği, gastronomi kitaplarının basıldığı yerler, yemeğin mucitlerinin olduğu yerler, o gastronomi, yemek, aşçılık, her şeyin beşiği diye Avrupa diye anlatmadı mı? Böyle metiyeler düzmedi mi? Yalayıp yutmadı mı? Sanki padişah fermanı okuyor gibi Avrupa yemekleri, Avrupa mutfağı diye hava atmadı mı anlatırken ilk başta? Anlattı değil mi? Dün akşam ne var tahmin falan, zaten Çağatay tahmin etti. Dilara tahmin etti. Birebir nokta atış tahmin. Onlar falan derken Mehmet dedi ki bugün dedi saray mutfağı. Bu kadar.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun sana Mehmet Yalçınkaya. Adam bir gün önce Avrupa mutfağı diye İtalyan yemeği de var içinde falan filan. Öyle bir anlatıyor ki dikkatleri üzerine çekiyor. Sanırsın ki ekmeği, buğdayı, her şeyi Avrupa bulmuş. Dünyanın geri kalanı sığır gibi bakmış. Adam öyle anlattı. Mehmet Yalçınkaya bugün günlerden saray mutfağı. Bu kadar. Anlatsana saray mutfağı. Mezopotamya'nın, Anadolu'nun tüm ürünleri, kılları, yünleri, zartları, zurtları, 1000 yıllık, 1500 yıllık işte geleneksel yemekler saray anlatsana. Essene yanındaki çakma türkü yarım elma Danilo'yu. Nerede? Gazoz'dan Mehmet Yalçınkaya. Soğanlama, kavun dolması, helvayı Hakani. Eyvallah. Güzel yemekler. Ayaz kavunla ilgili orada Barbaros'a bir iki trit verdi, tamam mı? Taktik verdi. Ama baktığımızda Ayaz Barbaros'tan daha aşağı aldı. Enteresan. Bu arada arkadaşlar dünkü videomda ne demiştim? Dedim ki size fragmanda hata var. Sevgili bir arkadaşımız yazmış. Bir hatada o bulmuş. Çünkü Avrupa yemeklerinde Mehmet demiş ki Dilara'ya ayağına sıkıyorsun. Fragmanda da ayağına sıkmaya devam ediyorsun duymuş. Ben onu kaçırmıştım ama benim yakaladığım şey neydi? Dün akşamın yayınlanan bölümün bir gün öncesinden fragmanı yayınlandığında orada 5 kişinin dizilişi vardı. Çağatay, Dilara, Kerem, Barbaros, Ayaz. Ben bunu demiştim, fragmanda montajda kaçırmışlar, bir hata var. Oylama, birinci oylamadan sonraki ikinci dizilişi gösterdiler. Buna bakılırsa ilk oylamada en yüksek puanı büyük ihtimal Çağatay alıyor. İkincisi Dilara, üçüncü Kerem, Barbaros ve Ayaz diye sıralanıyor demiştim. İyi yakalamışım. Doğru. Aynen öyle çıktı. Neyse. Ayaz şey dedi falan filan. Şimdi yemeklere geldik. Kerem arkadan başladı. Kerem getirdi. Metiye düzdü. Oh yedirmişler, böyle yemişler, şöyle yemişler. Adam 6,5 puan veriyor utanmadan. Ben boşuna 6,5 Mehmet demiyorum. Bazı insanlar diyor ki ya diyor adamın diyor parmağı yok da niye alay ediyorsun? Ne alay edeceğim? Ben özel dışarıda ben saygılıyım. Ben yarışmayla ilgili konuşuyorum. Ben Mehmet Yalçınkaya'nın parmağının olup olmaması olur mu öyle şey? Bu saygı. Anlamayan şeyler vardı. Ben 6,5 Mehmet derken paso 6,5 puan. Hele geçen sene çok veriyordu. Bu sene o kadar çok vermedi ama yine de verdi yani. Dilara'ya da Kerem'e de 6,5, Kerem'e bir daha 6,5, Ayaz'a öbürküsü 6,5. Adamın varsa yoksa 6,5. Hep o standart. Kerem'i övdü, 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 övdü 6,5.
Neyse. Dilara'yı ilk oyunda gömdü gömdü gömdü. 6,5. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım. Hadi ikinci oyunda, ikinci etapta yine 6,5 verdi Mehmet Yalçınkaya. Kerem'e. Kerem hazımsızlığı alenen belli. Ezildiler. Kerem'in altında ezildiler. Ne kadar kendini kurtarırlarsa o kadar kurtarmaya çalıştılar. Bu Çağatay'ın da altında ezilmişlerdi. Çağatay'la oynadıkları oynadılar ama artık kaçamadılar. 6,5 veriyor. Danilo Kerem'e 8,5 veriyor. Arkadaşlar 8,5 kaşık alındığında şefin bir tanesinin 8,5 verdiği günü biliyoruz biz. Danilo 8,5 veriyor. Mehmet 6,5 veriyor. Arada 2 puan var. Somer 8 veriyor. 1,5 puan var. Aynı Mehmet 6,5 Kerem'e veriyor. Barbaros'a 7 veriyor. Aynı Mehmet Dilara'ya gazozdan bir şey yapmış. 7,5 veriyor. Ya bu sistem belli. Çağatay'ın kazandığı alenen belliydi. Bak şimdi geliyorum, tamam mı? Tamamen itibar yarışması olmuş, itibarları kurtarmak için. Şimdi ikinci yemeklerde <clears throat> yemeklerin hepsi bak saray mutfağı yorum. Yemeklerin hani bak zayıf gibi gözüküyor ama iyiydi. Somer doydu. O Somer var ya bütün tabakları sıyırdı resmen. Ama Çağatay'ın tabağı çok güzeldi. Çok iyi yapmış. Beyti sarma gibi duruyor ama saray mutfağı yemeği Somer daha önce onu Sydney'de yapmış, biliyor. Gayet de güzeldi. Hiç yani başkalarının, Dilara'nın tabağına baktığımızda bu kaçış yoktu. Şimdi şuraya geliyorum. <coughs> Yani sonlara puanları biliyorlar. Hani heyecan olsun diye. Çağatay'la ilgili çok ideolojik insanlar var. Ben şunu söylüyorum. Objektif olun. Eleştirilmeyen insan olamaz. İnsanoğlu hata yapmaya en müsait yaratıktır. Varlıktır. Hele ki böyle bir yarışmada şefler ne kadar kaypak da olsa eleştirilecek yarışmacı çoktur. Şefleri de eleştiriyoruz. Ben Çağatay'ı da çok eleştirdim. Çoğu zaman da övdüm. Şimdi de diyorum ki Çağatay'a, Çağatay niye böyle geç kaldın? Kendi suçun. Sen kendinle yarışıyorum dedin ya. Ben Çağatay'ın kendi sezonunda niye finalist olamadığını zaten ilkinde bir tarhana çorbası muhabbeti, felaketi vardı ama ben hep ne dedim? Final dinamikleri çok farklıdır. O otokontrol, o sükunet, o sakinlik, o dinginlik çok farklıdır.
Çağatay'ın en büyük handikapı zamanla timingini, tabağın etaplarını bölemiyor. Eksik kalıyor bir yerde. Bu onun en büyük sorunu dedim. Ha, işin güzeli ne? Çağatay için sevdiği Osmanlı saray mutfağını çok seviyor, iyi bildi, oradan geldi. O büyük bir şans. Ve gerçekten bu sefer soğukkanlı, sakin ve yaptı. Ve başardı. Nihayet başardı. Ha, nihayet derken şanssızlığını kırdı. İşte o tezgahlara çalışırken, bir şey yaparken oraya zamanı fazla ayırıp bu tarafı bu sefer kaçırmadı Çağatay. Çağatay bunu zamanında yapsaydı işte Çağatay'ın en büyük handikapı, eksikliği buydu. Çağatay yemek yapmada portföyü çok geniş. Eli lezzetli, çok yemekler biliyor ama işte o tezgahla kafadaki olay bir koptuğu anda Çağatay 2020 sezonunda belki şampiyon olur muydu bilemem ama finalde Sezer'le Çağatay'ın olması çok iyiydi. Ve Çağatay olurdu. İsterdik ama olmadı. Çağatay ceketi sonuna kadar hak etmiştir. Bak orada Hasan, Sergen. Bak Sergen'in konusunda eleştirenler var ama Hasan, Sergen, Çağatay hak etmiştir. Kıvanç ağlayasız. Ya Kıvanç'ı severim. Kıvanç Kıvanç deriz yani. Kıvanç konuşuruz yani. Kıvanç'ı severim ama Kıvanç ağladı. Şefim dedi. Ben dedi, şefim dedi orada dedi hiç dedi kaşık almadım. Ceket de giymedim şefim. Ah, ajitasyonu vurdu mu Kıvanç? Kıvanç'ı hop yerleştirdiler baba. Kıvanç yukarıdan diyor ki ben diyor Çağatay çıksa. Kıvırıyor Kıvanç. Ayaz diyor Çağatay her türlü oynuyor. Bir kere balkonda durabilecek kalibreye sahip değil. Ayrı şekilde geçirdiler onu. Şu var. Çağatay gelsin muhabbetini kıvırmasın Kıvanç. Kıvanç ikinci mavi önlük aldığında kırmızı takımın kaptanlığına Çağatay'ı getirmen hiçbir şekilde masum değildi. Masum bir hareket değildi Kıvanç, bunu çok iyi biliyoruz. Sen Çağatay'ın ayağını kaydırmak istedin, olmadı. Şimdi Çağatay ceketi giydi. Bak haftaya güzel işler bekliyor. Ben Çağatay'ın final oynama olasılığını görüyorum. Orada bak Hasan ya da Sergen tam olarak karar veremiyorum. Hasan çoğunluk günü tatlıcı gibi gözüküyor ama yemekler tatlı da var. Sergen'le Çağatay finali olursa şaşırmam. Çağatay sadece sakin olmalı. Sakın panik yapmamalı. Final dinamiklerini bu sefer hayvan terli bir kere yaptın, kaybettin, senin yerine Özkan gitti Sezer'in karşısına. Bu sefer Çağatay akıllı olmalı. Ama bunun dışında Kıvanç'ın çok gidebileceğini sanmıyorum. Kıvanç'ın ben finale çıkacağını sanmıyorum. Çıkabilecek kalibrede olduğunu da sanmıyorum.
Burada Sergen bir Çağatay, çünkü Sergen aşağı indi, bir saygısızlık yaptı. Orada Çağatay'ı tebrik etmedi, elini sıkmadı. Sadece tebrikleyip geçti. Öbürküler tebrik etti. Burada baktığımızda Sergen'in Çağatay'dan bir çekindiğini hissediyorum. Çağatay'ın yemek yapışı, tezgah kullanışı, tecrübesi, bilgisi, el lezzetinden Sergen çekiniyor olabilir. Çağatay'ın ceket giymesini Sergen çok da beğendiğini sanmıyorum. Bekleyip göreceğiz. Finalde kendi sezonu çok uğraştı. Ama öyle ama böyle. Düştü kalktı. Kendi saçmalıkları yüzünden geri düştü, toparlandı, aklı başına geldi. Tekrardan tempoyu arttırdı ve ceketi giydi. Şimdi final oynarsa çok sevinirim. Çünkü baktığımda final oynamayı hak eden kişi Çağatay. Ama onun dışında Çağatay Sergen veya Çağatay Hasan finali olursa da olur. Olur. Güzel olur. 46,5 puanla Çağatay son ceketi giydi. Şaşırdık mı? Hayır. Hak etti mi? Sonuna kadar. Geç kaldı. Köprüden önce son çıkış. Nihayet ceketi giydin. Ama her şerte bir hayır vardır. Şerde bir hayır vardır. Kaybetmek de kazanımdır. Çağatay ceketi giyemedikçe, önlüğü alamadıkça, öbür sezonda falan patina çektikçe hatalarını görmeye başladı. Yine mi hata yaptı? Yine yaptı. Yine hatadan ders çıkardı. Dün akşam Çağatay'ı çok sakin, çok daha aklı başında, bu sefer tam fokus, hiçbir hataya yer olmadan çalışır gördüm Çağatay'ı. Duruşta, yapışta, yemeğe bakışta, harekette, mimikte her şey belli olur. Dün Çağatay son şansının olduğunun farkındaydı. Ve bunu iyi değerlendirdi. Son bileti trene bindi, Çağatay aldı. Tebrik ediyoruz. Yorumlarınızı yazın. Şimdi haftaya kalacak. Bakalım finale kalması gereken, kalmasını istediğiniz iki kişi kimdir? Benim kanaatim bir Çağatay, iki Sergen. Ya da Çağatay Hasan. Çağatay'ın biri olmasını isterim çünkü hak etti. Bu mücadele kendi sezondan beri yıprandı. Nihayet olduğu yerde umarım finale çıkar. Bakalım göreceğiz. İkincisi kim olur? Yazın. Kerem ceket giymese de altın kupanın kazananı da Kerem'dir. Bir kazanan da Kerem'dir. Şefleri ezmiştir son iki gün. Şefleri rezil etmiştir. Şefler Kerem'e artık bahane bulmakta tıkanmıştır. Rezil olmuşlardır. Bu çok güzel. Ayaz yolu açık olsun. Barbaros Ayrı deli bir çocuk. Karadenizliyiz. Böyle. Dilara hiç hak etmediği bir şekilde oraya kadar geldi. Ben öyle inanıyorum. Ve Kıvanç. Olmaz Kıvanç. Olmuyor. Neyse. Bekleyip göreceğiz. Haftayı bekleyeceğiz. Bu akşam Survivor başlıyor. Bayhan Baba'yı izleyeceğiz. Benden bugünlük bu kadar. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Bu garibi de destekleyin artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.